Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla Rossa. Bugün çillerimiz için bir krem tarifiyle karşınızdayım. Daha doğrusu elimizde bulunan nemlendiricimize bir ek ürünle çillerimizi azaltacağız arkadaşlar. Bende de şöyle güneş lekesinden dolayı ufak ufak böyle nokta nokta bu kısımlarda çiller oluşuyor. Normalde çilli bir suratım yok ama güneşten dolayı yaz aylarında özellikle böyle çillerim oluşuyor. Şimdi gerekli olan malzemelerim kendi nemlendiricim var. Yüzüme günlük sürdüğüm nemlendirici ve 3-4 damla limon suyu. Sadece malzemelerim bu kadar. Şimdi size gösteriyorum. Böyle bir kap aldım. İsterseniz küçük bir kavanoz, atıyorum bitmiş krem şişesi, tüpü. Öyle bir şeyiniz varsa onun içinde de bunu yapabilirsiniz. Ben size göstermek için çay tabağını seçtim. Kremimi döktüm. Şimdi hatta biraz daha fazla alalım. Bunu birkaç gün kullanacağım çünkü. Kenara koyacağım. Buzdolabında saklayabilirsiniz. Ondan sonra bunu her gün cildimize kullanabiliriz. Test yapmayı unutmayın. Bileğinizde bunu deneyin. Gerçi nemlendiriciden sıkıntı olmaz. Limon içinde ikisinin birleşimine alerjiniz var mı diye mutlaka kontrol edin. Şimdi bunun içerisine birkaç damla limon koyacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 damla limonu koydum. Nemlendiricime karıştırdım. Limon lekeleri açmada bir numara. Hem de doğal bir ürün olduğu için bunu mutlaka tercih etmelisiniz. Yaz ayları da geliyor. Yüzümüzde güneş lekeleri, çil lekeleri, nokta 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 bunların açıldığını göreceksiniz. 4 hafta boyunca bunu düzenli bir şekilde kullanınca çillerinizin azaldığını, renklerin açıldığını göreceksiniz. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Güzel kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.